Bu açıklık ne büyük bir bela. Bizim dedelerimiz o tesettür için, bir Müslümanın çarşafı için, bir Müslümanın başörtüsü için ordular sevk ediyorlar kıtadan kıtaya. Sen ne konuşuyorsun ya? Şimdi onların torunları açıldı. Ne kadar üzülüyorlardır. O kabirlerinde ne kadar inciniyorlardır. Onların yanından affedersin her tarafı açık torunları geçiyor da bir tane Fatiha okumasını bilmiyorlar. Bir Yasin okumasını bilmiyorlar. Bu kadar açıklık, bu kadar saçıklık ya. Allah bizim başımıza taş yağdırmıyorsa da çok büyük bir rahmet olmuş oluyor bize. Beni dinleyen kardeşlerimiz, hepimiz seferber olacağız. İşte çoluk çocuğumuzdan tutun ta büyüklerimize kadar açık olanlara hepsini hanım kardeşlerimize diyeceğiz ki kapanın, bu Allah'ın emridir. Allah bunu seviyor. Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu çok bundan da muzdarip olurdu. Yani derdi ki, Efendi babam derdi ki siz çocuklarınızı Rum çocuklarına benzetmeyin. Yani dedi ki böyle kürdan kadar bacakları olsa dahi onları göstermeyin. Bir bakıyorsun çarşaflı, tesettürlü bir kadının yanında kızı elini tutmuş küçük. Ya dizüstü etek var. Diyorsun ne ki ona haram değil ki. Ondan sonra bir şey olmaz. Böyle şey olur mu? Hevesini alsın diyor. Efendi Hazretleri ne kadar kızmıştı. Hevesi batsın dedi. Heves vermekle doymaz dedi. Sen dizüstü dersin, yarın der ki donla gez der yani. Nefis böyle der yani. Sen onu baştan tırnağa evet ne yapacaksın? Bezeteceksin, kapatacaksın ve onu evlendirdiğinde de evet tespit ettiğin damada diyeceksin bugüne kadar ben onun namusunu muhafaza ettim. Şimdi sana bayrağı teslim ediyorum. Bu namusu ta kabre inene kadar sen de muhafaza edeceksin diye. Ondan bu sözü alacaksın. Yoksa senin ne kadar paran var, ne kadar evin var, ne kadar araban var, ne kadar şuyun var, dünyalığın var. Bu değil. Bunu isteyen kaç tane anne vardır? Altın isterler, gümüş isterler, elbise isterler, şunu isterler, bunu isterler. Bu nedir ya? Ya Rabbi sen bizi muhafaza eyle Allah'ım. Sen bizi sevdiğin işlerde muvaffak eyle sevgili Allah'ım. Sevmediğin işlerden bizleri uzak eyle Allah'ım.